Singapur'dan yeni bir vlogla bütün dostlarıma selamlar. Şu anki bulunduğum yer Arap Mahallesi. Burada bulunmamın en büyük nedeni arkamda şöyle göstereyim. Evet, bu tarihi cami. Biraz sonra bu caminin içerisine gireceğim ve sizlere göstermeye çalışacağım. Burada bulunmanın bir nedeni daha var. Burası Türk restoranlarının çok olduğu bir yer, turistik bir bölge. Aynı zamanda bugün buradaki bulunan bir Türk restoranına girip onlarla kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Son videolarımda seslerde problem oldu. Bunu biliyorum, farkındayım. Sizlerden özür diliyorum. Daha dikkatli olacağım. Videomuz başlasın. Bizi böyle bir ay yıldız karşılıyor. Türk bayrağında olduğu gibi Singapur bayrağında da ay yıldız bulunuyor. Burada bir bağış kutusu var. Hemen sağ tarafımızda camiyle ve İslam'la ilgili bilgiler bulunuyor. Burada bir Kur'an-ı Kerim var. Tarihi caminin içerisini size göstermeye çalışacağım. Şu anda namaz saati olmadığı için bu şekilde bu bölüme geçemiyorsunuz. Evet, tarihi caminin içerisi bu şekilde. Singapur'a gelen turistlerin ziyaret ettiği yerlerden bir tanesi de bu tarihi cami. İnformasyon veren bir bayan bulunuyor. Aynı zamanda bir de erkek. Caminin karşı sokağında birçok Türk restoran bulunuyor. Bir tanesi de İstanbul Grill Restoran. Singapur'un tarihini görmek için buraya gelmeniz yeterli. Burada Singapur'un tarihini eski binalara bakarak görebiliyorsunuz. Hemen karşımızda da yeni çağa ayak uydurmuş yeni binalar, yeni ve eski iç içe. Sabah saatleri olmasına rağmen hava çok sıcak. Şu anda gittiğim yer Hindu mahallesi. Orada aynı zamanda bir Hindu tapınağı var. Evet, Hindu mahallesine doğru gidelim. Hindistanlıların yaşadığı Hindu mahallesine geldim. Hinduların çoğunlukla yaşadığı bir mahalle. Hindu kültürüne dair her şeyi bu mahallede görebilirsiniz. Singapur'u ziyaret ederseniz bu mahalleyi de görmenizi tavsiye ederim. Burada restoranından tutun da kuaförüne kadar Hindistan'a ait her şeyi bulabilirsiniz. Burada yaşayan Hindular kendilerine küçük bir Hindistan yaratmışlar. Bu mahallenin görüntüleri sizlerle paylaşırken aynı zamanda Hindu tapınağına doğru yürüyüşüm devam ediyor. Hindular için kutsal mekan olan tapınak karşımızda.
Ayakkabı veya terlikleri buraya çıkartıyoruz. Maskemizi takalım ve tapınağın içerisine gezmeye başlayalım. Tapınağın girişinde bizi böyle farklı motifte, farklı desende heykeller karşılıyor. Singapur'a gelen turistlerin yoğun rağbet gösterdiği yerlerden bir tanesi de burası. Bu Hindu tapınağını gezerken Hinduizm hakkında size kısa bilgiler de vermek istiyorum. Hinduizm çok tanrılı dine dayanıyor. İsteğiniz, arzunuz neyse, aşk, araba, sevgi, çocuk, ev neyse burada bunun tanrısını bulabiliyorsunuz. O tanrıya gidip dua etmeniz yeterli oluyor. Tabii ki bunların inancına göre her dine saygı duymamız gerekiyor. Buradaki tanrıların, her tanrının bir tane bakıcısı var. Burada dua etmeye gelen insanlardan diyalog kuruyor. Onlara çiçekler veriyor. Bir tane de muz veriyor. O insanlar da ona para veriyor. Tabii bu ne anlama geliyor bilemiyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesi tanrısını süslüyor. Burada çok farklı motifler görebilirsiniz. Her motif farklı bir tanrıyı anlatıyor. Rengarenk tanrılar, çok farklı motifte tanrılar. Etrafı size böyle göstereyim. Evet, gerçekten her farklı motif, hiçbir tanesi de birbirine benzemiyor. Burada ben şunu sordum, kaç tane tanrı bulunuyor diye. Çok şaşırdım, eminim siz de şaşıracaksınız. 300 bin tane tanrı bulunuyormuş. Evet, enteresan bir şey. Bu kadar tanrının ismini, ne yaptığını bilmek gerçekten çok zor. Evet, gördüğünüz gibi insan dua ediyor, bir insan ve tekrar başka bir tanrıya gidiyor. Orada da duasını ediyor. Artık istekte bulunuyor. Ne yapıyor onu tam olarak bilemiyorum. Buraya gelen insanlar bütün tanrıları bu şekilde ziyaret ediyorlar. Dua ediyorlar, istekte bulunuyorlar. Enteresan bir din. Ve burada da duasını ediyor. Oradan bir şey aldı. Evet, alnına sürüyor. Hemen size göstermek istiyorum. Kırmızı bir boya var. O boyadan alıyor, alnına sürüyor. İki kaşın arasına sürüyor. Birçoğunuz görmüşsünüz. Hindularda böyle bir şey var. Alınlarında kırmızı bir boya. Bunu neden yapıyorlar? Onu bilemiyorum. Yaşamlarında da bu alnındaki boyayla geziyorlar. Evet, dua yapan bir insan dua yaptıktan sonra belli bir ücret veriyor. Evet, ibadet yapma şekli bu şekilde.
Evet, biraz önce ibadet yapan kişi, ona böyle çiçek verdiler. Küçük bir poşetin içerisinde muz verdiler. Hindi Tapınağı'ndan sonra Singapur'da farklı bir noktaya gidiyorum. Farklı noktada görüşmek dileğiyle. Hindi Tapınağı'ndan sonra Singapur'un farklı bir popüler alanına gidiyorum. Oraya giderken böyle bir patika yoldan yürürken size bir şey göstermek istiyorum. Yüksek binaların arasında böyle ağaçlar, yeşilin bol olduğu bir patika yol var. Gerçekten muhteşem bir görünüm. Şu anda metroya doğru gidiyorum. Bakalım kartımda ne kadar para kalmış. Evet, 10 dolar daha para var. Singapur'un finans merkezi. Dünyadaki birçok büyük firmanın burada ofisleri bulunuyor. Bu yüksek binalara bakarak paranın ne kadar büyük olduğunu, gücünü görebiliyorsunuz. Singapur'un popüler ve cazibe merkezi olan bir yerdeyim. Burayı popüler yapan 3 neden var. Bir tanesi arkada gördüğünüz yüksek binalar. İkincisi, evet, bu arkamda gördüğünüz otel. Bunun üst katında sonsuzluk havuzu var. Bu havuza günübirlik giremiyorsunuz. Otelde bir günlük konaklamanız gerekiyor. Bunun ücreti de 500 dolar. Üçüncüsü, yine arkamda gördüğünüz çok farklı büyük bir alışveriş merkezi var. Evet, şimdi bu alışveriş merkezinin içini gezelim. Neden bu alışveriş merkezine geldim? Neden burası cazibe merkezi? Hemen göstereyim. Arkamda gördüğünüz, evet, bir havuz var. Bu havuzdan daha önemlisi, evet, bu alışveriş merkezinin içerisinde böyle kanallar var.
Gördüğünüz bu teknelerle kanalları gezebiliyorsunuz. Alışveriş merkezinin içerisinde gerçekten güzel bir görüntü. Gerçekten enteresan bir alışveriş merkezi. Alışveriş merkezinin içerisinde bulunan restoranların olduğu bölüme geldim. Etrafıma bakıyorum, o kadar çok Çinli var ki sanki Singapur'da değil de Çin'in bir farklı eyaletindeyim. Bugün size buradaki Çin restoranlarını, Çin yemeklerini göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım Çin yemekleri neler var? Bizim kültürümüze ters olsa da sonuçta neler yiyorlar bakalım. Evet, burada tavuklar var. Menüler böyle. Şu menü 13.80. 13 dolara 14 dolar yapıyor. Fiyatlar iyi ya. Burada bizim kebabımıza benzer bir kebap çeşidi var. 16.50. Evet, gördüğünüz gibi tıklım tıklım. Burada böyle tavuklar, ördekler. Gördüğünüz gibi kafalarıyla yiyorlar ördekleri. Böyle güzel bir vitrin. Burada böyle menüler var. 8.50'den başlıyor, 9.90. Evet. En pahalısı 12.50 bu sushi. Buradaki restoranların tamamı Çinlilere yönelik Çin mutfağını temsil ediyor. Yine farklı ördekler. Ama bunların rengi gerçekten çok farklı. Bunları nasıl kızartmışlar, nasıl pişirmişler bilmiyorum. Evet, burada bir domuz. Burada bir yemek, siyah tavuk eti. Burada böyle balık var. Evet, güzel bir balık. Sorry. How much? Yeah. 5 euro. So, thank you. Bu balık 5 dolar. Gerçekten çok güzel bir fiyat. Ucuz. Burada yine bir grill. Tavuk kanatlarını bu şekilde pişiriyorlar.
Fiyatlar da bu şekilde. Kanatın tanesi hemen bakalım. 2 dolar 50 sent. Böyle bütün bir tavuk 19 dolar. Böyle bir menü var. 9.90. Burada yine böyle bir vejeteryan mutfağı yazıyor ama burada gördüğünüz gibi tavuk, balık var. Böyle bizim Türkiye'deki lokantalar gibi büfe kurmuşlar. Güzel. Alışveriş merkezindeki restorandaki fiyatlar uygun, pahalı değil. Ama ben yemek yemedim. Yemek yemememin en büyük nedeni buraya gelmeden önce, Singapur'a gelmeden önce araştırma yaptım. Burada yaşayan Türkler hakkında ve burada yaşayan aşçıbaşı olarak çalışan bir Türk'le tanıştım. Kendisi Türk restoranında çalışıyor. Buradan sonra Türk restoranına gideceğim. Kendisini ziyaret edeceğim ve kendi kültürüme, damak tadına ait yemek yemek istiyorum. Aynı zamanda Singapur'la yaşamla ilgili sorular soracağım. Evet, Türk restoranında görüşmek dileğiyle. Singapur'da konuşulan dil İngilizce, Malay dili, Malezya, Endonezya'nın kullandığı bir dil, Çince ve Hintçe. Bu dört dil kullanılıyor. Bu kadar büyük tavan vantilatörü ilk defa görüyorum. Sanki uçak pervanesi gibi. Bahsettiğim gibi Türk restoranına geldim. Arkada gördüğünüz yer Alaturka Turkish Restaurant. Hadi içeri girelim. Alo, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Merhaba İbrahim Usta.
Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İnternette tanıştık. Kısmet bugüneymiş.
Aynen. Evet.
Evet, geldim buldum burayı. Güzel böyle Türk kültürünü tanıtan seramikler var. Evet. Burada Türk mutfağını tanıtan böyle bakır, bundan ayran içiliyordu galiba, değil mi?
Evet.
Evet. Ve tavanda böyle nazar boncukları, güzel lambalar.
Aynen.
Ve burada bir tepsi, buna sini diyorlar Antep'te.
Sini derler. Sini diyoruz. Bakır sini. Bu Türk kültürüne ait olan bir bakır sini.
Bakır değil mi? Evet.
Üzerindeki de porselen, Kütahya porseleni. Böyle bir Türkiye'nin kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz burada.
Evet İbrahim Usta, seni tanıyalım kısaca.
Ben İbrahim Dekar, Gaziantep'liyim. Singapur'da yaşıyorum şu anda. Singapur'da çalışıyoruz. Alaturka Restorant'ta. Gelen misafirlerimize hizmet ediyoruz. İnşallah memnun edebiliyorsak ne mutlu bize.
Singapur'a gelmeden önce kısa bir araştırma yaptım. Yani Singapur'da yaşayan Türkler hakkında.
Evet.
Senin videona denk geldim. Bu arada YouTube kanalın hayırlı olsun.
Öyle mi? Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve bu vesileyle seninle tanışmış olduk.
Evet, sağ olun. Aynen.
Ve burada yine bir Türk arkadaş var. Seni tanıyalım.
Merhaba. Benim ismim Fatih. 4 sene oldu buraya geleli. Burada evliyim, buranın yerel bir bayanla. Ben de burada çalışıyorum işte 4 senedir. O şekilde gidiyorum.
Memleket neresi?
Ben de Gaziantep'liyim.
Hemşerisiniz.
Aynen Gaziantep.
Birlikte yani.
Ben de Gaziantep'liyim. <laughs> Evet, üçümüz de hemşeriyiz.
<laughs> Bayağı güzel bir tesadüf oldu.
Evet. Tesadüf oldu.
Zor burada 4 3 2 tane Antepli'yi bir arada bulmak.
Evet. Yemeğim geldi. Hemen göstereyim. Güzel bir Adana kebap. Yanında salatası, pilavı, domatesi, biberi ve güzel bir lavaş. Şimdi bana afiyet olsun. Yemekten sonra görüşmek dileğiyle. Güzel bir Adana kebap yedim.
Afiyet olsun.
Lezzetliydi. 15 bin kilometre uzaklıkta böyle bir kebap yemek <laughs> gerçekten güzeldi.
Aynen.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Singapur'da yaşam nasıl?
Yaşam olumlu yönü de var, olumsuz yönü de var. Olumlu yönü bayağı güvenli, hani tedirgin olacak hiçbir durum söz konusu değil. Ama hayat pahalı. Eğer 3000 4000 doların altında maaş alıyorsanız veya kirada da oturuyorsanız yaşam yönünden bayağı sizi etkiler. Hani zorlar zorlar.
Evet. O zaman şöyle bir soru sorayım. İbrahim Usta arkadaş daha tecrübeli olduğu için ona soracağım.
Tabii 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 tabii.
Evet. Asgari ücret ne kadar Singapur'da?
Asgari ücret diye bir kavram yok. Yani en düşük maaş 1400 dolar, 10.000 dolara kadar gidiyor.
Evet. Ev kirası ne kadardan başlıyor?
Eğer buranın yerel bir kişi ise CPF diye bir durum oluyor. Hani sigorta havuzda birikiyor. Belli bir yaşa geldikten sonra evlenirken o CPF'ten ev alabiliyor devletten. Sonraki tutarı da yine çalıştığı zaman CPF'ten kesiyorlar. Eğer yerel değilseniz o durum olmuyor zaten. Ev kiraları da 2000'den başlıyor. En kötüsü 2000.
Bir ailede en azından iki kişi çalışması gerekiyor.
Tabii. Onun dışında genelde burada kirada kalanlar oda tutuyor.
Evet.
Karı koca bir oda tutuyor. Odada kalıyorlar. 600-700 dolar o şekilde geçiniyorlar.
Evet.
Ha, o şekilde oluyor.
İbrahim Usta, seni hangi rüzgar attı Singapur'a?
Bizim Singapur maceramız şöyle başladı. Ben Türkiye'de Gaziantep'te Mutfak Sanatlar Merkezi'nde çalışıyordum. Fatih arkadaşımız sağ olsun bana bir şekilde ulaştı. Böyle böyle Singapur'da çalışmayı düşünür müsünüz diye.
Sözünü keseceğim, kusura bakma. Daha önce tanışıyor muydunuz?
Bizim bir ortak arkadaşımız vardı.
Ortak bir arkadaşımız var.
Ha, güzel.
O arkadaşımız da şu an Almanya'da, Frankfurt'ta.
Hı.
Buradan da selam olsun kendisine.
Aleykümselam. <laughs>
Böyle bir tesadüf oldu. Tabii şartlar da cazip gelince resmi bir şekilde her şeyimiz resmi kağıt, evrak üzerine olunca ben de o şekilde değerlendirdim. Kısmet nasip oldu, geldim. Ha, iyi ki de gelmişim. Benim için bir yurt dışı tecrübesi oldu. Benim için de güzel oldu. Güzel bir tecrübe oldu. Singapur'un hoşuma giden yanları çok.
Artısı var. Hem kuralcı bir ülke. Herkes birbirine saygı çerçeve içerisinde yaşıyor. Yani kimsenin kimseye bir saygısızlığı yok. Kimse kimsenin hakkını gasp etmiyor. Artı gelme şartları da biraz daha Avrupa'dan ılımlı olduğu için öyle değerlendirdik, geldik.
Evet.
Evet, YouTube kanalım var. Ben buraya gelirken Singapur'a ister istemez insan gideceği ülke için bir takım meraklarda duyuyor, araştırma gereği duruyor.
Araştırma yapıyor. Evet.
Ben de tabii Singapur'la ilgili çok araştırma yaptım. Gelmem 2 ay zaten sürdü. Evrak, kağıt işlerimiz falan Çalışma Bakanlığı'na başvuru süreci vardı. Onu bekledik. Onu beklediğim sırada çok yani araştırma yaptım. YouTube'da olsun, işte sosyal medyada, Google'da ya aklınıza ne geliyorsa ama Singapur'la ilgili turistik bölgeler, işte marinası, şurayı, burayı hep yani güzel yönlerini anlatmışlar. Fakat hizmet sektörüyle, çalışma sektörüyle kesinlikle hiçbir bilgi bulamadım.
Evet.
Tabi bulamayınca da ben buraya geldikten sonra işte ne şekilde geldim, nasıl evraklar hazırladım, ne gereken belgeler var. Bunların hepsini bir araya toparlayıp böyle bir videoyu düşündüm. Buraya tekrardan çalışmaya gelenler veya çalışmak için gelmek isteyen arkadaşlar YouTube'da görebilirler. İkinci videoyu da yükledim. Burada nasıl geleceğiz veya gelmek istiyoruz diyenler yorumlar oldu. Onları da bilinçlendirmek amacıyla bir video yaptım. İnşallah faydası olursa ne mutlu.
Bir soru sormak istiyorum. Singapur cennet mi?
Para varsa her yer cennet aslında.
Değil mi? Müsaadeniz olursa size özel bir soru sormak istiyorum. Bir tarafa Singapur pasaportu, bir tarafa da Alman pasaportu koysam hangisini tercih edersiniz?
Vallahi
Ben Alman pasaportunu tercih ederim.
ben de aynen Alman pasaportu.
Evet.
<laughs> Öyle diyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Almanya zaten ben her zaman Almanya şeyim oldu yani. En birinci sırada
Evet.
Oranın da cazip tarafı çalışma yönünden hani sosyal
idealim.
Tabii
bakımdan insanlara bayağı
Yani
sosyal bir ülke, evet.
destek çok. Aha.
aynen burada o şeyi bulamıyorsun.
Evet.
Yani daha doğrusu ben bulamadım, göremedim yani.
Ya evet, ben de dünyada gördüğüm en sosyal ülke Almanya.
Yani
Aynen.
yani
Çok teşekkür ederim ilginiz için.
rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
25 gün önce çıktığım Almanya bugün dönüş zamanım. Şu anki bulunduğum yer Singapur Havalimanı. Ayrılıklar ne kadar hüzün olsa da bir sonraki buluşmak için bugün bir başlangıç. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla, hoşça kalın.